Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming Simulator iki bin yirmi iki Roleplay bölüm yirmi altıdan yirmi altıdan değil arkadaşlar, yanlış, bir önceki bölüme kaydım arkadaşlar. yirmi yedinci bölümden merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde tarlamıza kaz ayağı çekmiştik. Kaz ayağı çekince bütün taşlar ortaya çıkmıştı. O taşları toplamak için taş toplayıcı makinesi sipariş vermiştim arkadaşlar. Bugün sabah videoyu çekme, videoyu başlatmadan önce arkadaşlar, e, bayiden arkadaşlar aradı. Abi senin malzeme geldi dediler. Gelip malzemeni mağazamızdan alabilirsin dediler arkadaşlar. Biz de sizinle beraber şimdi bunu garajımıza bıraktıktan sonra malzememizi alıp ve tarlamıza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle sizlerle beraber mağazamıza geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şöyle gidip bakalım bakalım arkadaşlar. Taş toplayıcı makinesini ben hiç görmedim arkadaşlar. Hayatımda daha ilk defa kullanacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar biz çıkalım. Mağazamızı da kapatmayı unutmayalım da. Şöyle arkadaşlar hemen mağazamıza geçelim. Bununla, e, bu römorklara da arkadaşlar bir yer yapmamız gerek. Evet, herhalde pamuk pamuklarımız inşallah olmuştur arkadaşlar. Evet, bu mısır tarlasını biçmemiz gerekecek. Bizden istemişlerdi arkadaşlar. Tarlamızı biçer misiniz falan demişlerdi. Biz de olur o zaman da olur falan demiştik. Mağazadan bir sipariş daha vereceğiz arkadaşlar mağazaya. Şöyle hemen. Ekim ayındayız arkadaşlar. Belki o taşlar topladıktan sonra arkadaşlar zeytin dikmek isterim arkadaşlar. Yani zeytin getiriyordu arkadaşlar. Yani biraz da az da olsa bir kazanç vardı arkadaşlar. Ya durulacak mı yer abi ya? Sür. Evet şöyle hemen mağazamıza gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu bizim buradaki hangi? Evet arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şuradaki bizim ağırlığımızı alalım da. Şu ağırlığımızı biz takalım ya. Fazla ağır değilse.
Arkadaşlar olmadı. Bu ağırlığı buraya geri bırakalım. Bunun ağırlığı değil ya. İnmemiş. Heh, indi şu an indi. Şöyle arkadaşlar hemen biz tarlamıza geçelim. Bayağı vakit kaybettik. Hemen şu taşları toplayalım da. Hemen arkadaşlar şu tarlayı bir, şu taşları bir toplasaydık arkadaşlar. Arkadaşlar ben unuttum ama sizler unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bize destekçi olun arkadaşlar. Bize arkadaşlar lütfen ama lütfen destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarla biçilecek mi acaba ya? Tarla pamuk ha, büyüyormuş arkadaşlar. Artık ne zaman şey yaparsa.
Orayı bilerek kullanıyorum arkadaşlar. Orası biraz daha kestirme olarak geliyor. Şöyle hemen. Şöyle bir an önce taşları toplasaydık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Hmm, şimdi bu. Evet arkadaşlar doğru. Şeyini takmayı unuttuk. Biz doğru yapıyormuşuz ama. Heh. Evet arkadaşlar topluyor. Maşallah var ya, on numara şey yapmışlar. Şöyle arkadaşlar. Nerede taş? Orada biz varız arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar toplayabildiğimiz kadar toplayacağız. Artık ne kadar toplarız orası meçhul. Taşlar toplayınca da arkadaşlar bir farklı oldu yani. Ne deseniz de öyle.
Hızlı gidince almıyor herhalde. Evet arkadaşlar. Sizlerden bir saniye rica edebilirsem. Şöyle arkadaşlar bir resim almak isterim. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle işçi nasıl yapıyor arkadaşlar, onu izlemek istedim. İşçiye verdim arkadaşlar. Değen yerleri alıyor herhalde bu makina. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Demek ki böyle topluyormuş.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.